Gaziantep'te iki çocuk annesi bir kadın evinin balkonundan düşüp hayatını kaybetti. Ölümü kayıtlara intihar olarak geçti ama akıllarda soru işaretleri vardı. Çünkü olayın gerçekleştiği sırada genç kadının yanında boşanmak üzere olduğu kocası vardı ve tartışıyorlardı. Ailenin başvurusuyla şimdi cinayet ihtimali de araştırılmaya başlandı.
Anne, seni videoya çekiyorum.
İntihar gözüyle hiçbir zaman bakılmadı. Artık şimdi bizim dışımızda e, gerekli makamlar da intihar gözüyle bakmıyor olaya.
Aldatıldığını öğrendi, boşanmak istediğini söyledi. Kocasıyla tartıştıktan sonra balkondan düşerek hayatını kaybetti. Ölümü şüpheli olarak kayıtlara geçti.
Hazır mısın anne? Vay vay vay.
Özay'ın sır ölüm nedeni adli tıp raporuyla netlik kazanacak.
Kesinlikle biz oradaki olayın artık intihar olmadığını, bu şekilde bir rapor geleceğini düşünüyoruz.
Gaziantep'te yaşayan iki çocuk annesi Özay iddiaya göre kocasının kendisini aldattığını öğrendi.
Oğlu annemi aramış. Annem e, babamın telefonunda çok kötü şeyler yakaladı e, ve evden çıktı. Size geldiğini düşünüyorum demiş.
Genç kadın boşanmak istediğini söyleyince ikili arasında tartışma başladı. Tartışmanın sonundaysa balkondan düşerek hayatını kaybetti.
Herkes ambulansı ara, arayalım, ambulansı arayalım dediğinde çok sakinmiş e, Ali Özahi aşağıya indiğinde.
Ağız ağza gördüklerini, burun buruna çok yakın olduklarını söylüyorlar balkonda. Tutacak insan rahat tutardı.
Gözaltına alınan Ali Özahi ifadesinde eşinin tartışma sonrası balkondan atladığını söyledi. Serbest bırakıldı. Aile ise kızlarının balkondan atıldığını savundu.
Olayı gören, bilen, duyan herkes soruşturmaya da tanık olarak dinlenecek.
Cinayet şüphesiyle derinleştirilen soruşturmanın seyrini ise Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapor belirleyecek.